Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ee, evdeki yok. Öyle bir video çekmeyeceğim. Hmm. Heh. Şimdi kendi kanalımda birazcık, bir dakika. Ha, burada. Ee, Niloya komik montaj izleyeceğiz. Hatta fikir görebilir miyim? Yok Niloya.
Ne gülüyorsun lan?
Çok iyi gidiyorum. Tospişim. Sen de gelsene.
Yok yok.
Jimnastik yapmak çok eğlenceli.
Allah Allah.
Merhaba Niloya.
Merhaba.
Mete, ben de jimnastik yapıyordum. Sen de katılmak ister misin? Hem ben jimnastikte çok iyiyimdir.
Tamam tamam.
Ha, ha. Gülmeme challenge yapacağız bugün. Ben de yapacağım size.
Düştüm.
Öyle mi olmuş?
Ben de başlarda düşüyordum Mete. Zamanla alışırsın.
Ya karı sen konuşma.
Kendimi zor tutuyorum. Lan. Ne oldu? İsterseniz Minecraft izleyebilirim.
Olsun. Bir kere de misafir olarak gel.
Olur Niloya.
Yarın gel. Elif'i de çağır, beraber gelin.
Olur Niloya. Mete bekle.
beş saattir elimde bir şey tutuyorum da.
Mete, yarın gelirken hediye olarak kurdele getir, olur mu?
Yok.
Kendimi zor tutuyorum.
Bildik süpür.
Kendimi zor tutuyorum arkadaşlar.
Ettiler durmadan.
Baklava.
Selam dostlarım, böldüğüm için özür dilerim. Size yeni ve ilk montaj bro tişörtlerim hakkında size bahsetmek istiyorum.
Hadi yürü git.
Tişörtün ön tarafı böyle gözüküyor
Lan. Videoya yapıyorum.
Keçi, Tospiş.
ve arka tarafı ise böyle. Ayrıca seçebileceğiniz üç tane renk var. Yeni tişörtümü almak isteyenler için link açıklamada. Neyse şimdi sizi bu videonun tadını çıkarmaya bırakıyorum.
Tuttum.
Gülenler yoruma yazsın.
Murat.
Koyayım da surat.
Çakacağım bir tane. Baskı. Of, yine başlıyorlar. Mete yine arabasını kaybetmiş. Abim üzülmesin diye arabasını ona vermiş. Akşama getir demiş ama Mete getirmiş.
Ama ben rengi tuttum Mete.
Ellerini cebinde tutamadın. Mor rengi bulamadın.
Bak işte mor.
Bu ısırtabilirsiniz.
Ama ben...
Diyebilirsiniz ama kahve, kahkaha atmayın.
Sen yandın.
Mete.
Ama bunlar da çok gülüyor ya. Topaç.
Bir dakika kafamda
Ben bununla çok gülüyorum. Sırıtmayın hatta.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Bir çakacağım. Bu şarkıyı bilenler yoruma yazsın. Ama abone olmayı da unutmayın.
İyi misin daha da nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın?
Vah.
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
Annesi bakar.
Onurum kırıldı. Sensei beni şeytanın yolunda gitmemem için uyarmıştı. Bu çocuk beni öğretilerimin yolundan çıkardı.
Aa, çocuklar?
Anne.
Ne yapıyorsun lan sen?
Senle Fatoş teyzem gibi misafircilik oynuyoruz anne.
Al kırdım kırdım. Al.
E ne yapalım?
Evde olsaydın...
Önce iş, sonra dikiş.
İki gündür aynı şeyleri dinliyorum. Çok sıkıldım.
<laughs> Önce iş, sonra dikiş.
Ben oyun oynamak istiyorum. Kavgayı sevmiyorum. Abi, Mete.
Lan kes!
Ağlama hadi oyna.
Gerekiyor. Hadi Ayşe.
Yürü git lan!
<laughs>
Size kekle süt getirdim.
E ne yapalım?
Ee Elif, neler yapıyorsun görüşmeyeli?
Ne yapayım? Senin oyunların nasıl gidiyor Mete? Ah.
Seni hiç alakadar etmez.
Aa. Aa. Aa.
İşte yardım bekleyen bir kedi. Pisi pisi.
Özür dilerim.
Yine oradan pisi pisi.
Şöyle.